Herkese merhaba arkadaşlar. Hepinize hayırlı, huzurlu, bereketli günler diliyorum. İnşallah hepinizin sağlığı, sıhhati, hali, vakti yerindedir. Allah'ım e, hepimizin yardımcısı olsun her konuda diyorum. E, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın hanımlar. Şimdi e, sizlere şöyle çok ufak bir video çekmek istedim. Önümde böyle motiflerim var. Bilenler bilir. E, daha önce bir motif videosu çekmiştim. E, çok ilgi gördü. Bayağı bir kişi izledi. İsmi de sipariş rekorları kıran e, motiflerimdi sanırım. Öyle bir isimdi yani, sipariş rekorları kıran e, kelimesiyle başlıyordu. E, bugün de bu motiflerimi e, Instagram'dan sipariş ol-, olduğum, almış olduğum bir müşterime yaptım. elli tane beyazlı pembeli, elli tane de şuraya pembeli ortası beyazlı yaptım. İnşallah şimdi burada sizlerle beraber paketleyip, e, kargolayacağım. Bu videoyu neden çekiyorum? E, o motif videomu, daha önce bunların yapımını göstermiş olduğum videoyu unutan arkadaşlarım vardır. Belki bu videoyu ilk kez izleyerek yapmak isteyen arkadaşlarım olur. E, bu video aracılığıyla tekrar hatırlatmak istedim. Hemen bakın yukarıda beyaz bir şerit geçecek. O kısma, e, yaz, o kısımda çıkan yazıya tıklayın ya da bu videonun hemen sonunda bitiminde, e, bir video çıkacak karşınıza bunların yapımıyla alakalı. Ona basın. E, eğer bunların yapımını öğrenmek istiyorsanız hanımlar veyahut da açıklama kısmına, aşağıda açıklama kısmına bunların yapımına dair, e, linki, videonun linkini koyup paylaşacağım sizinle. E, sizler de sipariş alın, sizler de yapın kendinize, eşinize, dostunuza. E, yani ben bunların paketine elli adet koyuyorum. O şekilde, e, veriyorum. Hemen şöyle paketleyeyim. Bir, bir taraftan da aklınıza takılan sorularınız olursa, e, benimle paylaşabilirsiniz yorumlarda. Bunun yapımına dair, tülbent eklenişine dair bütün, e, linkleri gerekli yerlere koyacağım hanımlar. Zaten kanalımda da mevcut. E, yapın, yaptırın. Gerçekten çok güzel, e, bir motif bunlar. Benim çok hoşuma gidiyorlar. Gerçekten hani kullanışlı da. Umarım, e, faydalı oluyordur videolarım. Yorum kısmında sürekli yorum atama, atan arkadaşlarım oluyor. Hepsine teşekkür ediyorum. Sürekli yorumcularım var. Hepsine Allah razı olsun. Her videomda beni yalnız bırakmıyorlar. Şöyle elli elli renklerimi paketledim. Aslında bu paket, e, bir tane paketi bir yazmalık. elli adede bir yazmalık ama benim müşterim bir yazmaya yüz tane kullanacakmış. Çok sık yapacakmış. Arasını öyle seviyormuş. Ben de kırmak istemedim. Hemen yaptım. Bakın şu şekilde yapıp göndereceğim. Sizler de yapın. E, yaptırın.
Şöyle sizlerle paylaşmak istedim. Umarım yararlı bir video olmuştur. Hemen bakın bu videonun sonunda şu ekranın ortasında bir tane video çıkacak. Oradaki videoya basın. Bunların yapımı e, anlatılıyor o videoda. Aynı şekilde hem yorum kısmına sabitleyeceğim linkini hem de açıklama kısmına sabitleyeceğim. Heyecandan dilim sürçtü, kusura bakmayın hanımlar. Kendinize çok iyi bakın hanımlar. Bir sonraki oya modelleri videosunda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.